Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Şimdi bir önceki siyah pick-up'ımızı sattım. Ya şimdi biliyorsunuz müteahhitlik yapıyorum. Şu an inşaat arsasıydı, işte villaydı, daireydi, iş yeriydi, plan proje kendi ekibimi oluşturdum. Yeni inşaata başlayana kadar, yani ruhsat çıkana kadar, ruhsat süresince boş durmamak için bu şekilde pick-up düzüp satıyorum. Bir önceki siyah aracımızı geçen hafta sattım ve bunu da yeni getirdim. Eskişehir'den aldım bu aracı. 2015 model, hatasız, hata boya yok, eski kasa ama. Şimdi bu ilk hali. Bir de haftaya bitmiş halini göstereceğim size. Şu da bizim binek aracımız. Artık devir ekonomi devri. <laughs> İnşallah işte villanın inşaatına başlayacağız. Şöyle bir 10-15 gün sonra. Bu binek aracımız şehir içi, bu sürekli duracak. İşte yavaş yavaş modelini yükselteceğiz. Şunu da yapsat yapacağız sürekli böyle. Sürekli düzüp satacağız. Ama çok güzel araba yani pick-up. Bu pick-up'lar içerisinde, işte SUV'lar içerisinde en güzel araçlardan biri.
Baba.
Yani Mitsubishi L200 arazi canavarı. Efendim oğlum?
Evvel bunun içinde elva var.
Evet, beğendin mi arabayı?
Aha, içine gördün mü?
Evet, gördüm oğlum. Beğendin mi arabayı?
Baba, ben seni camdan görüyorum.
Ha. Benim kızım da buradaymış.
Baba, markete gidelim videodan sonra.
Ha. Markete mi gidelim?
Evet.
Tamam, markete gidelim.
Ama şeyi alalım. Paramıza yetmeyen bir şey alalım. Yeten bir şey alalım.
Ne alalım?
Ne alalım? Şey alalım.
Ne istersin?
Dondur dondur ye.
Dondur dondur ye.
Evet.
Tamam. Kızıma bir dondur dondur ye. Yavuz sen ne istiyorsun?
Dondur dondur ye.
Mehmet.
Ne?
Sen ne istiyorsun oğlum? Sana ne alalım?
Dondur dondur ye. Dondur dondur ye.
Lan yan tarafta da düğün var. Kurtlar oraya oluyor.
Dondur dondur ye.
Dışarıda 20 tane araba var. Düğün mü var? Mezuniyet mi var?
Baba bak burada da düğün var.
Evet, burada da tavşanlar, tavuklar parti yapıyor.
Dondur dondur ye. Aa, yemek.
Tamam, durun, susun. Tek tek konuşun.
Çimen
Şimdi Yavuz, bu arabayı beğendin mi oğlum?
Ne? Ha ha.
Çok mu güzel?
Hı hı.
Eskisi mi güzeldi, bu mu güzel?
Bu güzel.
Eskisini hatırlıyor musun?
Aha.
Siyah.
Evet.
Siyah renkti.
Hani cevaba kamyon.
Evet, canavar kamyon. Bunu da canavar kamyon yapacağız.
O da mı cevaba kamyon?
Evet, bunu da değiştireceğiz. Buna...
Ne? Ha, bu kalsın.
Tamam oğlum, bu kalacak ama değiştireceğiz. Aksesuar ekleyeceğiz üzerine.
Başkasını mı alacağım? Bunlar güzel değil mi ya? O yüzden de.
Yok oğlum yok, anlamadım. Bak bu arabayı rengini değiştireceğiz, biraz yükselteceğiz, biraz daha büyük olacak. Canavar kamyon olacak.
Baba rengini turuncu yapalım.
Ya sen
Turuncu mu?
Aha.
Tamam lan, bunu turuncu yapmayalım ama bundan sonrakini. Bundan sonra inşallah Ford, ben de Ford diyorum. Ya Ford Ranger tamam. Arazi arabası değil. Mitsubishi kadar değil ama tip var. Yani tipi güzel.
Maymun gibi uç.
Fırt.
Evet. Ford Ranger.
Çok güzel.
Ford Ranger kimin arabasıydı oğlum?
Hakan abi.
Evet. O mu güzel, bu mu güzel?
Bu.
Bu.
Evet.
Bunun kasası daha geniş.
Evet. Kasası daha geniş, motoru daha iyi, şanzımanı daha iyi.
Baba ben arka...
Motoru daha güçlü.
Baba bagajını...
Bu 10 tane Ford Ranger çeker. Ha.
Baba bagajına bineceğim.
Bagajda bir şey yok ki oğlum, çok sıcak. İçeri çok sıcak. Akşam binersin.
Baba ben onun bagajını görmedim.
Tamam oğlum bak.
Bagajını.
Babacığım.
Ben
Bak şu an güneş yeni yeni kararıyor değil mi? İçi çok sıcak. Akşam soğusun, serinlesin, öyle bin. Şu an içeri giren direkt cınnakay olur, yanar çıkar. İçi çok sıcak kızım.
Hayır.
Evet arkadaşlar, aracımız böyle. Haftaya inşallah bitmiş halini de paylaşacağım. Bunu Eskişehir'den getirdik. Eskişehir'den gidip aldım getirdim.
Baba.
2015 model. Valla bu tarz araba düşünen varsa kaçırmasın derim. Şimdiden rezerv ettirsin çünkü harika bir şey olacak.
Baba.
Ha.
Şu kuş yuvaları var ya.
Ha.
Şu ağaca asılmış.
Evet, onları biz astık oğlum.
Baba.
Kuşlar yuva yapsın diye.
Baba.
Efendim.
Hırsızcık insanların kapısını nasıl açar biliyor musun?
Nasıl açar?
Maymuncukları çağırır açar.
<clears throat> Sen maymuncu nereden biliyorsun?
Maymuncuk diyor maymuncuk.
İşte biliyor musun?
Bütün kapıları açıyor hırsızlar.
Oğlum sen ne tarz videolar izliyorsunuz lan?
Bütün kapıları açıyorlar hırsızlar maymuncuklar.
<laughs> Evet. Siz maymuncu, oğlum bunlar maymuncu nereden görüyor? Bu hıyarlar ne izliyor?
Bilmiyorum.
Oğlum hangi kanalda izledin onu?
Maymuncuk. Ben onu akşam izledim.
Oğlum bizim kanalımızı izle manyak. Oğlum şunları öğret Muhammed. Pis pis kötü sitelere giriyorlar. Maymuncu hırsızda şeyi izliyorlar. Maymuncuk oğlum pis pis. Güzel bir şey mi?
Ay, aha.
Hayır.
Ne bileyim.
<laughs> Hayır oğlum, güzel değil.
Baba yani maymuncuk bütün kapıları açabiliyor ya. Bizim kapıyı da açar yani.
Evet güzel. Neyse ben videoya devam edelim arkadaşlar. Şimdi Eskişehir'de çok güzel bir meşhur bir kebapçı vardı. Urfalı Ciğerci Ahmet miydi neydi?
Babam.
Ya bayağı beğendim. Oradan birkaç görüntü paylaşacağım. Ondan sonra Raymoş'un tavuklarla, kuzularla ve tavşanlarla imtihanı.
İnek gibi koş.
Pat! İnek gibi koş, evet. Oğlum kameraya bir tane yumruk vur hele bir. Geçiş yapalım. Hayır hayır, tam şu bak, şu deliği görüyor musun? Deliği elinle böyle yap.
Arkadaşlar Reyna yanımda bak. Reyna sosyal ve çok zeki bak. Ben yanında olduğum sürece bir şey yapmıyor bak. Yanımdan da ayrılmıyor. Reyna'nın olayı bu. Cinsi ve en zekisi ve en acımasızları. Reyna hayır. Reyna. Reyna gel bebişlere bakalım gel kızım. Bebişlere bakalım hele. Gel Reyna buraya gel. Bak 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 tipe bak. Lan. Gel hele gel gel gel. Bu arada arkadaşlar Akın'ı ikna ettik. Şu siyah yavruyu Akın'a veriyoruz. Şu an sütten kesilmesini bekliyoruz. Bak kuyruk şimdiden simit. Bak şunların hepsi simit olacak. Hepsi simit. Bu arada 5 tane yavrumuz var. Çok güzel erkekler, çok güzel dişiler var. İsteyen varsa Instagram'dan, İnsaat Toma'dan bana ulaşabilir. Oradan mama karşılığı sahiplendiriyorum. Sadece 2 paket mama karşılığı sahiplendiriyorum. Ciddi düşünen varsa oradan ulaşabilir bana. Gel. Gel. Reyna da burada. <laughs> Gel. Aferin size. Şu Akın'ın, şu arkasındaki dişi benim. Şu erkek Akın'ın. Ha onun dışında bak şu çok güzel bir dişi, şu çok güzel bir erkek. Arkadaki öyle. Abi döş, kafa, burun, maske, patiler maşallah var. Ciddi düşünenler varsa Instagram'dan bana ulaşsınlar. Görüşelim. Emoş. <clears throat> Bak Reyna'yı şeylerin yanında açabiliyorum Serhan.
Neylerin?
Tavukların, kuzuların yanında çünkü eğitim mükemmel. Reyna gel. Gel kızım. Gel. Reyna. Kızım sen Cafer'le tanıştın mı? Gel kızım. Koş. Aferin kızıma. Reyna buraya gel. <clears throat> Emine ile tanış kızım. Koş. Emine nerede? Koş.
Ya ben kuzuları şeyleri ilk Reyna ile alıştırdım. Reyna ile tanıştırdım. Daha diğerlerini denemedim. Toma'yı da denedim. Toma da bir şey yapmıyor. Reyna da bir şey yapmıyor şu an için ama Reyna şöyle kötü bir yönü var. Arkamı döndüğümde saldırıyor. Ben yokken saldırıyor. Tavuklara, keçilere. Ama benim yanımda bir şey yapmıyor. Çok uyanık, çok zeki, çok sinsi. Boşuna kraliçe demiyoruz. Reyna bekle. Buraya gel. Reyna. Gel kızım yanıma gel. Buraya geç. Bekle. Aferin. Gel şimdi tavukların yanına gidelim. Koş. Gel gel, içeri değil. İçeri değil kızım gel. Reyna. Tavuklara. Aferin kızım. Aferin Reyna. Gel kızım. Gel. Reyna buraya gel. Gel kızım ama bir şey yapma bak sakın. Bir şey yapma kızım. Şu an Reyna'nın şuuru bilinci çok yerinde. Ama bir kendini kaybederse avlanma güdüsü. Çok. Reyna gel. Buraya gel. Gel kızım. Avlanma güdüsü birden çok kötü bir şekilde tetiklenirse ne beni dinler ne tavuğu dinler. Tavuk bu arada cinnet olmuş. Korkudan ama tavukların da alışması lazım. Tavuk gel. Bu anne tavuk. Akın'ın verdiği tavuk. Hayır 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 hayır. Reyna. Bak ben tavuk kovalayınca bak avlanma güdüsü azıcık böyle şey oldu bak. Bekle. Bekle kızım. Şu an komut versem direkt tavuğu tutar. Reyna. Aferin kızım, bir şey yapma. Yanıma gel. Aferin sana. Hayır kızım bak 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 duruşa bak. Gel kızım. Reyna. Bir şey yapma kızım. Hayır. Hayır. Aferin kızıma gel. Reyna'nın kurt geni de yüksek. Gel hadi gel. Gel bebişlerin yanına gidelim kızım gel. Aferin. Testi geçtin kızım gel. Reyna gel. Reyna. Koş kızım. Hadi içeri gir kızım. Benim güzel kızım içeri. Koş. Koş içeri gir. Gir içeri. Aferin. Hadi gelin Reyna ile oynayın biraz. Ne?
Ben Reyna'nın yavrusunu seveceğim.
Yavrusunu mu seveceksin? Hadi gir sen.
Evet yavrular, hadi bak. He?
Ay, kocaman.
He, bizim fatura. He tamam. Abo kesme ihbarnamesi.
Benim güzel kızım ne yapıyorsun ya? Ya ne yapıyorsun?
He, anahtar şeyde Ali abi. Dur yukarıda göndereyim. Muhammed'le göndereyim ben. Reyna buraya gel, buraya gel Reyna. Hayır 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 hayır. Ama Serhan Toma çıkmasın ha. Toma çıkarsa direkt kaçar, tutamayız. Hadi Reyna ile oynayın, içeri koyacağım. Çocuklar.
Baba yiyecek koyma baba.
Niye?
Çok tatlı.
Buraya da böyle bir barikat astık. Serhan ta Ankara'dan pardon. Pozantı yok.
Yok yok, Ankara'dan, Ankara'dan.
Neydi? Ankara'dan mı? Ankara'dan bize böyle bir hediye getirmiş. Polis giremez diye. <laughs> Polis girilmez. Reyna buraya gel. Reyna gel.
Baba tavşanları kapattık mı?
Reyna bir şey yapmıyor kızım. Ama bizim yanımızda bir şey yapmıyor. Arkamızı dönünce cadı şey yapıyor. Reymaş hadi içeri.
Korkuyor mu?
Evet hadi içeri gir kızım.
Hayır.
İçeri. Reyna içeri.
Hayır. Hayır.
Kızım yeter.
Dur baba dur yavruları bir.
Kızım ne oldu?
Hayır, kapatmayın.
Niye?
İşte.
Reyna buraya gel. Yavuz. Reyna'yı seviyor mu? Reymoş. Reyna. Gel hadi içeri gel. Koş. Aferin kızım. Yumurtaları aldın mı oğlum bugün?
Hı hı.
Kaç tane çıktı?
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane.
10 tane yumurta.
Hı hı.
Yok oğlum 10 tane vermedi.
Verdi.
2 tane verdi, 2 tane.
Aa baba onlar da şurada duruyor.
Yok 2 taneydi.
Baba onlar da şurada duruyor.
Evet.
Bir tanesi gitmiş.
Tavuklar yemiş. Akın'ın tavukları zaten. Akın sözde bize iyilik yaptı. 2 tane tavuk verdi. Yumurta yiyor onlar da, o siyahlar. O siyahlar yaptı değil mi Ali abi?
Vallahi ben de siyahlar benim.
He ya, o siyahlar yamyam. Onlar yumurta da yiyor, tavşan da yiyor.
Allah'tan bir tane.
Akın bize 2 yumurta borçlu oğlum. Gidince Akın'ı gördüğünde söyle. Bu arada tavşanlarımız, tavuklarımız ve kuzularımız burada çok güzel bir şekilde otluyor. Hayır! Bak burada kaç tavşan var? 4, 5, 5 tane burada var.
Cafer. Gel. Benim güzel oğlum. Gel oğlum. Sümüklü oğlum. Sümüklü Cafer. Kızım bu çok sümük yapıyor ya. Ne yapalım? Keselim mi Cafer'i? Keselim. Kesip ne yapacağız?
Pirzola yapacağız.
Kızım yazık değil mi ama Cafer'e? Ben keseceğim Cafer'i. <laughs> Keseceğim.
Bak bunu kırarım.
Hayır. Onun içinde civciv var oğlum. Yazık civcive.
Yok.
Sen civcivi kırarsan öldürmüş olursun. Tamam tamam bırak kırılır. Tamam tamam. Elma ver ver ver. Al. Al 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 tamam al.
Ben
Ya ver kızım ya ver. Kırılır şimdi kırılır. Ya kırılır ver.
Civciv bile yok.
Kızım Yavuz bebek bırak onda kalsın. Hah. O bebek adam. Kızım. Erva. Hayır.
Hayır. Reyna, hayır.
Dur Erva. Hadi oyna.
Hayır.
Niye?
Top, Raş. Gel buraya. Raş.
Şşt.
Hayır. Raş.
Dur. Şimdi Cafer'i mi keselim? Yavuz yoksa tavşan Cafer'i mi? Yoksa tavuk Cafer'i mi? Hangi Cafer'i keselim?
Cafer.
Tavuk Cafer'i. Hayır.
Aha Cafer abi kesecek. Cafer abi. Yavuz seni kesecek.
O zaman kuzu Cafer'i keselim. Sonra da etinden kebap yapalım, kelle paça yapalım, çorba yapalım, yiyelim. Evet. Muhammed koş bıçak getir. Koş oğlum.
Hayır.
Git getir.
Hayır.
Cafer çok yaramazlık yapıyor.
Ne?
Çok yaramazlık yapıyor Cafer.
Tamam. Baba gel.
Keselim mi?
Hı hı.
Tamam. Yavuz'un içindeki psikopat ortaya çıktı. Yok kesmeyelim oğlum, şaka yaptım. Cafer bizimle yazık tamam. O da küçücük bebek.
Ya ben de gerçek getirdim. Şaka ya.
Bu arada bak Reyna çaktırmadan uzaklaşıyor, bak gidiyor. Reyna!
Zeyna buraya gel.
Buraya gel. Koş. Nereye gidiyorsun? Bak kuzulara gidiyor cadı. Çaktırmadan nasıl da gidiyor. Reyna buraya gel.
Evet evet.
Gel kızım. Sen nereye gidiyorsun? Bekle.
Baba kapatma. Kapatma. Hayır.
Kız iş ama kapat iş.
Hayır. Boyunu açtım. Baba elime bak.
Ne oldu?
Kalk.
Bir şey olmaz oğlum. Sen erkeksin.
Hayır hayır hayır.
Aha.
Bak şuradaki siyah tabağı o yamyamlara götür.
Oğlum o siyahlar cinne koyulmuş. Onlar diğerlerinin yumurtalarını yiyor. Yumurta gördüğünde hemen kaldır.
Baba aç bir. Bak.
Baba açmayayım tamam diyelim.
Gel.
Tamam.
Ah.
Hadi.
Reyna. Nereye gidiyorsun?
Baba hadi al.
Açtım.
Açtı. Ya nerede o?
Gelsin Reyna, bekle. Bekle. Bekle Reyna, bekle.
İşte orada.
Sakın. Sakın kızım. Muhammed yumurtaları kontrol et. Reyna. Tavşanlarda belki daha da yüksektir şeyi. Tavşanlar belki kendini tutamaz.
Hayır.
Hayır. Ya bana ver ama.
Erva bırak.
Reyna buraya gel. Reyna hadi gel gidiyoruz gel. Reyna gel kızım. Koş.
Hayır Lina.
Reyna.
Lina.
Buraya gel.
Heh. Baba tavşan orada, tavşanı koy.
Muhammed. Reyna. Ne yapıyorsun? Sakın. Gel buraya. Hadi gidiyoruz. Gel. Reyna gel.
Hayır.
Reno. Hayır. Hayır. Reno.
Reyna. Ya sen niye dinlemiyorsun Muhammed? Tamam bırakın. Gel. Gel hadi gidiyoruz gel. Erva bırak Reyna gel. Reyna buraya gel.
Erva bırak.
Lina gel.
Dışarı. Hadi içeri.
Lina gel.
Gel kızım. Tavşanda biraz şey oluyor gel. Şşş. Çık. Hadi içeri gir. Yürü içeri. Hadi içeri.
Hadi hadi içeri içeri gel.
Koş.
Hadi hadi hadi.
Çabuk. Çabuk. Gel oğlum. Evet buz. Şu an 37 santim ve 65 günlük tavşanlara alıştırmanın 4. günündeyiz. Aferin buz. Evet buz gidiyor. Şu an alıştırıyoruz. Varlığına alışıyor. Hı. Buz. Buz gel. Buz gel oğlum.
Gel oğlum. Lan tavşan vadisi oldu. Tavşan çiftliği olmuş. Anasını satayım. Gel. Buz gel oğlum. Gel oğlum. Ya şu tavşanlara bak. Ha buzun ayağına mayağına basmayın ha. Ellemiyoruz. Buz gel. Al oğlum.
Sen ne değil? Sen ne? O senin değil. Gel bir şurada oynayalım. Hayır. Ama ısırıyor.
Tamam, bir şey olmaz.
Ay, ne güzel yaptın lan. Oğlum o neydi?